Büyükşehir Belediyesi Antalya'nın trafik sorununu çözüyor. Şehrin farklı noktalarında başlatılan kavşak düzenlemeleriyle daha rahat bir sürüş amaçlanıyor.
Şu anda Antalya Bulvarı ile 5 Temmuz Kurtuluş Caddesi'nin kesişim noktası olan bu kavşakta bir düzenleme yapıyoruz. Şu ana kadar Antalya genelinde 50. kavşak düzenlememiz bu. Kepez Üstü ile Otogar arasında çok yoğun olan bir trafik bulunuyor ve bu kavşak da, bu bulunduğumuz kavşak da trafiği çok tıkıyor ve uzun bekleme sürelerine sebep oluyor. İnsanlara trafikte çok büyük stresler yaşatıyor. Bunun önüne geçmek üzerine bazı çalışmalar yapıyoruz. Antalya genelinde mesela Konyaaltı'nda Atatürk Bulvarı'nda yapmıştık. Muratpaşa'da Havalimanı Caddesi'nde yapmıştık. Daha sonra Kardeşkentler Caddesi'nde yapmıştık. Barış Manço Bulvarı'nda yapmıştık Kepez'de. Ve de bu da onların devamında. Bu bittikten sonra problemli olan kavşaklarda da bu tarz geometrik düzenlemeler yapmaya devam edeceğiz. Burada amacımız kavşak noktalarındaki bekleme sürelerini azaltarak trafiği hızlı akıtmak. Şu anda mevcutta bulunan kavşak kalkacak ve bunun 350 metre ilerisinden ve 350 metre gerisinden, yani yaklaşık 700 metre mesafede U dönüşlerle karşı tarafa geçecekler ve böylece de kavşağın kapasitesini arttırmış ve trafiği rahatlatmış olacağız. Buradaki işimiz yaklaşık bir ay sürecek. Uzun metrajlı bir iş buradaki iş.
Mantıklı olur trafik açısından. En azından akşam ve sabah saatlerinde yoğun trafik yaşanmaz. Güzel olur.
Bu hizmetler işin daha kolay olması açısından yapılıyordur. Emeği geçen herkesi kutlarım.
Önce planı yaptılarsa daha kolay olur.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.